Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, biliyorsunuz Borsa İstanbul'da ana pazarda işlem görmek için fiili dolaşımın, yani hisse senedi bazında fiili dolaşımın yüzde on olması gerekiyordu. Bunlardan ilk adım atan Olmuksan oldu. Olmuksan ana pazara çıkıyor diye e, çıkmaya hazırlanıyor. Zaten e, başlığı görüyorsunuzdur. Şimdi Olmuksan yeni düzenlemeyle ana pazarda işlem göre, görebilmek için yüzde onluk halka açıklık şartını yerine getirme kararı aldı. E, bilginiz olsun. E, haberin detayına geldiğim zaman Olmuksan Borsa İstanbul'un bir Ekim iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe alınan ana pazarda işlem görmek için en az yüzde onluk halka açıklık oranı şartını yerine getirmek için harekete geçen ilk şirket oldu. Şirket tarafından kamu, kamuyu aydınlatma platformuna gönderilen açıklamada hali hazırda sadece yüzde altı nokta birlik hisseleri fiili işlemde olan şirketin ana pazarda işlem görmek için gerekli görülen yüzde on fiili dolaşım oranının karşılaması sağlamak ve daha derin bir pazar yaratma amacıyla Olmuksan'ın çoğunluk pay sahibi Container Holdings bir milyar üç yüz altmış bir milyon adet payı borsada işlem gören nitelikte pay formunda tutacağı ifade edildi. Haberin detayını görmek isterseniz kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şayet e, şirketlerin fiili dolaşımı, yani halka açıklık oranı pay başına fiili dolaşımı yüzde ondan aşağıysa e, yeni düzenlemeyle ana pazarda işlem göremiyorlar. Bundan dolayı şirketlerin e, halka açıklık oranının yüzde onunu Borsa İstanbul istiyor. Artık sizin de bilginiz olsun. İlk adım atanlardan biri de Olmuksan oldu. Şimdiden Olmuksan için hayırlı olsun. Ana pazara çıkmak için bir adım attı. Dediğim gibi haberin detayını incelemek isterseniz kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videolarda gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.